Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Muhterem kardeşlerim, sizlere bugün kredi kartı, banka kredisi ve vadeli satış ile alınan kurbanın dini hükmü hakkında bilgi arz edeceğiz. Bir insan bir malı peşin alabileceği gibi vadeli il vadeli satış ile de alabilir. Böylelikle bir kişi bin liralık bir hayvanı vadeli olarak bin iki yüz liraya alıp ve günü geldiğinde bu parayı ödemek şartıyla da kurbanını kesebilir. Vadeli satış, peşin satış arasında her ne kadar fiyat farkı var ise de bu faiz değildir, vadeli satıştır ve dinimiz buna cevaz vermiştir ve caizdir. Kredi kartıyla bir insan taksitli olarak veyahut da tek çekimle kurban aldığında kredi kartının borcunun ödeme günü geldiğinde eğer kredi kartının borcunu gününde öderse, faize girmezse bu kardeşimizin de almış olduğu kurban geçerlidir. Kredi kartıyla alınan kurban, kurbanın sıhhatına engel teşkil etmez. Ancak kredi kartının borcunu zamanından ödemeyip faize girerse, gecikme faizi uygulanırsa, kurbanı yani kestiği kurban yine caizdir, geçerlidir. Ancak faiz gibi haram olan bir fiili işlediğinden dolayı günahkar olmuş olur. Banka kredisi de aynı bu şekildedir. Yani banka kredisiyle banka kredisini alan bir kişi faiz ödemek zorunda. Banka kredisiyle kestiği kurban da caizdir. Sıhhatına herhangi bir engel teşkil etmez. Ancak faiz ödediğinden dolayı faiz günahını işlemiş olur. Bu durumdaki olan kardeşlerimiz faiz ile kurban keseceğine, yani faiz günahına girerek kurban keseceklerine kurban kesmemeleri en güzel olanıdır, en hayırlı olanıdır, en efdal olanıdır. Cenab-ı Allah cümlemizin kurbanını kabul buyursun. Rabbim helalinden, Rabbimin razı olacağı bir kurbanı kesmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.